Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda geçtiğimiz bir yılda biliyorsunuz ki dikey geçiş sınavına hazırlandık çoğumuz, bu videoyu izleyenlerin çoğu. Daha sonrasında sınava girdik, sınav açıklandı, tercihler, yerleştik, şu an okullar başladı. Ama akıllarda soru işaretleri kaldı, gerekli bilgilendirmeleri yapamadım. Bununla ilgili bir video çekiyorum şu an ve önümüzdeki yılda yapacaklarımı biraz size aktarmış olacağım. Arkadaşlar, Ağustos iki bin yirmi birde dikey geçiş sınavına girdim ve beklediğimin en az böyle bir dört beş katı daha kötü bir sonuçla karşılaştım. Aynı şekilde bu sınavın bahaneleri yok ama nedenleri var bu kötü sonucun. Bu nedenleri de siz aynı şekilde bu yanlışlara düşmeyin diye sevgili arkadaşlarıma ileteceğim. Yani bu videodan neler çıkaracağınıza siz karar vereceksiniz. Daha sonrasında şimdi ben e, iki bin yirmi bir dikey geçiş sınavımın sonucunu da e, koyacağım ama hangi dakika ve hangi saniye olduğunu yorumlara koyacağım. Direkt yani sadece sonuca bakabilirsiniz. Ben burada bir süreci anlatmak zorundayım. Hem dikey geçiş sınavı, onun sonucu, tercihlerim, tercih sonuçları derken biraz uzun bir video olacak. Şimdi öncelikle dikey geçiş sınavına girdiğimde her şey mükemmeldi. Çünkü sayfaları kontrol ederken biliyorsunuz ki gözetmenler buna ne denir? Bunu bizden istiyor. Ben de sayfaları kontrol ederken sorulara böyle ucundan bakıyorum. Gayet kolay gözüküyor matematik soruları. Türkçe'de alışılagelmiş gibiydi. Türkçe gayet iyiydi. Yıl içerisinde yaptığım denemelerde ben her zaman paragrafta sıralamayı en sona bırakıyordum. Yine aynı şekilde en sona bırakarak yirmi beşinci soruya kadar geldim. Ve yirmi beşinci soruda dakikaya baktığımda yirmi dakika geçmişti. Yani ortalama yirmi soruyu yirmi dakika gibi bir sürede çözdüğümü varsayarsak gayet iyi gidiyordum. Daha sonrasında e, biliyorsunuz ki D G S Türkçe'de en çok zaman alan soru tarzlarından birisi paragraftan çıkarılabilir, çıkarılamaz, bulunabilir, bulunamaz tarzındaki sorular. Yani bu soruların yüzde seksen beşini, yüzde doksanını okumak zorundayız. Ve sınavda da çok fazla vardı bu sorulardan. Ve bu benim süremi iyi kullanamamamın birinci sebebi. Aslında bu soru tarzı zorsa hepimize zor biliyorum. Ama benim yıl içerisinde yaptığım denemelerde bu kadar fazla bu soru tarzından çıkmadığı için birazcık afallamış oldum. Ve çok fazla süre kaybettim. Daha sonrasında bununla beraber geriye döndüğümde paragrafta sıralamada aşırı derecede zaman kaybettim. Bunun sebebi şu: bir, iki, üç, üç cümleyi birbirine bağladığımda diğer iki cümleyi de birbirine bağlıyorum. Ama o bir ikiliyi en başa mı koyayım, en sona mı koyayım? Yani aşırı derecede işler zorlaştı benim için. Ve bu iki yerde çok fazla zaman kaybetmiş oldum. Paragrafta sıralama, bulunabilir, bulunamaz, yani çıkarılabilir, çıkarılamaz sorusu. Daha sonrasında sözel mantığa geldiğimizde birinci soruydu galiba bu vişne portakal sorusu vardı. Daha sonrasında sınavdan sonra hiçbir soruya, hiçbir şekilde kitapçıya bakmadım. Yani bir an önce şu sınavın travmasını atlatabilmek için tamamen aklımdan çıkartmıştım. Biliyorsunuz yani üç dört ay sonra videoyu çekiyorum. Anca toparladım.
Daha sonrasında o soruyu yapamadım. Yani yapamadım derken şu şekilde oldu. Tablomu oluşturdum. Birinci ve ikinci soruyu yaptım. Üçüncü, dördüncü soruya geldiğimde tablomla soru uyuşmuyor. Yani buradaki sıkıntı ya soru yanlış ya tablo yanlış. Yani emin olun tablomdan o kadar emindim ki şöyle diyorum. Yani bu soru yanlış, sınavdan sonra kesin yanlış çıkacak falan böyle bir kafalara girdim. Kendimden o derece eminim. Daha sonrasında e, tablomu düzeltmeye uğraşıyorum tabii ki. Ve burada çok fazla süre kaybediyorum. Bundan sonra yapamayıp ikinci soruya geçtim. İkinci soru birinciye nazaran daha kolaydı ve onu yapabildim. Birinciye geri döndüm. Yani şu şekilde oldu. Geçen sene ben yapamamıştım sözel mantık sorularını. Biraz hızlı mı konuşuyorum? Uf, sakinleşiyoruz. Birinci soruyu yapmak zorundaydım. Çünkü geçen sene kendime meydan okuyorum. Böyle bir akıl var. Siz kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Yapamıyorsanız geçin yani. Ve yani daha da kötüsü var. Şu an ben tabloyu yapmaya çalışıyorum, yapamadım ya. O bir ile ikinin de onları işliyorum şeye. Opti'ye. Yani düzeltmiyorum. Hani diyorum ki hani yanlışsa doğruysa böyle değişik bir kafaya girdim. Yanlış olduğunu bile bile iki sorumu işaretledim. Bu kesinlikle yanlış. Türkçe'de çok fazla yanlışımın çıkmasının bir nedeni de bu kesinlikle. Türkçe'de e, Türkçe'de çok fazla zamanım gitti. Ben bir eşit ağırlık öğrencisi olarak genelde yetmiş beşe yetmiş beş yani ayrılması söylenir. Ama ben yıl içerisindeki denemelerimde kaç küsür deneme yaptım. Hepsinde altmış soruyu maksimum altmış dakikada yapıyordum ve ortalamada elli beş dakikada falan yapıyordum. Bunların da zaten notlarını tutmuştum. Daha sonraki videolarda göstereceğim. Bununla birlikte ben matematik yetmiş beş dakika değil doksan beş dakika ayırabiliyordum ve bu benim matematiğim için aşırı derecede önemliydi. Şimdi burada benim Türkçem bittiğimde ben saate baktığımda tam yetmiş beş dakika geçmişti. Yani aslında ne eksideyim ne artıdayım gibi gözüküyor. Tam ortadayım. Ama bu kesinlikle benim için doğru değil. Çünkü yıl içerisindeki denemelerde matematiğe her zaman doksan beş dakika ya da doksan dakika gibi süreler ayırıyordum. Şimdi bu sınavda yetmiş beş dakika ayırmam gerekiyordu. Matematiğe geçtiğimde matematikte turlama tekniği kullanıyorum. Türkçe'de kullanmıyorum. Matematikte turladım. Cebir bence çok zor değildi. Ama e, benim için yani düşündüğümden çok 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 aşağıda matematik netleri yapmama sebep olan şey problemlerdi. Çünkü geçen sene ben otuz üçe birlik bir sonuç yaparken bu sene diyordum ki en az kırk beş net falan yaparım herhalde. Çünkü denemelerim de bunu gösteriyordu. Bununla birlikte ulan kötü oldum. Kötü oldum. Kötü geçti. Bununla birlikte canım dostlarım Ee, beni en çok yaralayan şey problemler oldu. Çünkü problemlerde neredeyse hiçbir soruyu yapamadım. Bu tam bir hayal kırıklığı. Daha sonrasında say- e, sayısal mantığa geldiğimizde o problemlere nazaran biraz daha iyiydi. Ama problemlerde en çok üzüldüğüm şey şu. Ben iki yıldır bu sınava hazırlanıyorum ve iki yıldır hiçbir şekilde yaş problemlerinden fire vermiyordum. Yani zaten kolay bir konu. Gerçekten aşırı kolay bir konu. Ama son dönemde, son bir, bir buçuk aylık süreçte yaş problemlerinden soru kaçırmaya başlamıştım. Burada yüzleşmeniz gereken bir şey var. Siz konuyu unutmuş olabilirsiniz. Yapamıyor olabilirsiniz. Bu çok normal bir şey. Ama gerçekten bununla yüzleşmek de iki yıl boyunca çalışan bir insan için çok zor. Bu benim için de çok zor oldu ve yüzleşmekten her zaman kaçındım. Bunun sonucu olarak da sınavda çıkan yaş problemlerini yapamadım. Aynı şekilde iki senedir zorlandığım bir diğer konu hız problemleri. Bunu e, senenin ortalarına doğru çözdüğümü düşünüyordum ama yine aynı şekilde son süreçte, son bir aylık periyotta yapamıyordum. Çok rahatlıkla yapılabilecek sorular kaçmış oldu. E, daha sonrasında dediğim gibi problemlerde eksi yirmi dakikayla başlamıştım. Yıl içerisinde yaptığım doksan doksan beş dakikalık şey uçtu gitti. yirmi dakika eksideyim. yirmi dakikada nereden baksanız on beş soru rahatlıkla yapılabilir. Hiç yapılmasın on iki on üç soru kesinlikle yapılırdı. Yani bu benim eksiye düşmeme sebep oldu. Bununla birlikte matematikte aynı şekilde iki soruyu da iki şık arasında kaldığımda işaretlemek zorunda kaldım. Çünkü çok az soru işaretlediğimi düşünerek bir yanlışta daha bulunuyorum burada. Yani ve bu soruların biri yanlış çıktı. Diğeri de belki diğeri bile yanlış çıkmış olabilir. Emin değilim. İkisi bile yanlış olabilir yani. Bunu ben hiçbir zaman, hiçbir öğrencilik hayatımda iki şık arasında kalsam bile işaretlemem. Çünkü bu Türkçe gibi değil. Yani Türkçe'de kalırsın iki üç şık arasında ama matematikte tabii ki de bu mümkün değil. Bununla birlikte sınavdan çıktığımda doksan iki doksan üç soru falan işaretlemiştim. Bu benim için tam bir hayal kırıklığı. Direkt zaten işaretlerken bunun hayal kırıklığını yaşayarak işaretliyorum. Çünkü yıl içerisinde benim ortalama son döneme bakarsak yüz beş yüz altı soru işaretlemiş oluyordum. Geometriden böyle çok fazla işaretleyemediğim için. Tek tesellim şu oluyordu. Türkçem iyi geçti. Matematikte de genel olarak çok fazla yanlışım çıkmadığı için diyorum ki bundan az yanlış çıkacak, bundan da az yanlış çıkacak. Hadi olsun böyle seksen sekiz doğru beş yanlış, seksen yedi doğru altı yanlış falan bana her türlü yeter diyorum. Sınav sonucumu şöyle boş alana koyayım. Şöyle koyuyorum. Evet. Gerçekten <laughs> benim için de şok edici bir e, sınav sonucu oldu. Hele ki matematik. Ben yani üzüldüm. Yani üzüldüğüm şey de potansiyelime ulaşamamak üzüyor beni. Yoksa zaten ben sınav sonuçları daha açıklanmadan gelecek planlarımı yaparken biliyorsunuz, şimdi araya bir parantez açayım. Yıl içerisinde hep en üstü hedefliyordum. Çünkü geçen sene de benim Gidemediğim tek bir okul vardı. O da İTÜ'ydü. Ben de İTÜ için çalışıyorum dedim. Yani derece yapayım, kendimi en top noktada görmek için İTÜ istiyordum. Ama yine de arkadaşlarımla veya ailemle konuşurken diyordum ki ben İTÜ'ye gidemem. Çünkü beş sene birinci sınıftan başlıyoruz. İngilizcem akademik bir İngilizce değil. Hazırlık almak zorundayım. Ben beş yıl gidemem diyordum. Ve düşünürken sürekli mezun olduğum Medipol Üniversitesi'nde devam edeyim falan diye böyle arkadaşlarımla konuşuyordum. Onlar da bekle bir sonuçlar açıklansın. Bence işte İTÜ'ye gitmelisin falan. Tabii ki sonuç böyle bir şeye izin vermiyor. Yani izin verse bile seçecek miydim, seçmeyecek miydim? Şimdi ne desem boş. Gönül isterdi ki işte ilk bin yapalım. Keyfi olarak gitmeyelim. Ama zaten İTÜ'ye yetmiyor puanım. Ben de tercihlerimde, tercihlerimi de koyayım bir saniye. Şu şekilde. Lan elimde yanlış yaptım. Tamam. Tercihlerimde full Medipol gördüğünüz üzere. Ortalama her bir bölüm seksen beş bin ile elli bin arasında alıyor. Hepsi tam burslu. Benim sıralamam da dört bin. Yani biliyorum bana şimdi özelden de arkadaşlar yazık olmuş diyecek puanına. Çünkü geçen sene de gitmediğim için çoğu arkadaşım bana yanlış yaptığımı söylemişti. Aynı şekilde şu an e, hangi bölüme gidiyorum ben? Şu bölüme gidiyorum. Yani iki yıllık ön lisanstan mezun olduğum bölümde devam ediyorum. Burada amaç tamamen muafiyetlerden dolayı sene kaybı olmadan devam etmek. Zaten bir sene mezuna kaldığım için sene kaybettim. Bununla birlikte bu sene kafam biraz daha rahat olacak ve istiyorum ki tamamen bu dikey geçiş sınavına hazırlanan arkadaşlarıma destek olayım. Geçen sene de destek olabiliyordum ama bir yere kadar. Çünkü sizinle bir, iki, üç mesajdan sonra benim derse dönmem gerekiyordu. Aynı şekilde sizin de derse dönmeniz gerekiyordu. Ama şu an böyle bir dert yok. Yani biraz daha rahatım. Yani rahatlıktan kastım stresim daha az. Bu sebeple tamamen size, tamamen bu dikey geçiş sınavına hazırlanan arkadaşlarıma yardımcı olmak istiyorum. Bu sebeple hem YouTube'da hem de Instagram'da çok daha aktif olacağım. Şu an Instagram kullanmıyorum. Hem telefonumda yok hem tabletimde yok. Yani o sebeple bu video tam bir milat. Bundan sonra geri döneceğim. Hem YouTube'a hem de Instagram'a içerik üretmek istiyorum. Bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü daha önceki videolarım çok fazla uzun olduğunda sıkabilir. Sıkmaması için de bence bu kadar yeterli. Ee, birkaç tane gelebilecek soruyu düşünürsem. Arkadaşlar K P S S'ye girmeyeceğim. Bu kesinlikle sorulacağına eminim çünkü daha önceden de soruluyordu. ALES'e girebilirim. Birkaç arkadaşımla konuşmuştuk. ALES'e girebilirim. Bu videodan hemen sonra dikey geçiş sınavına hazırlanan arkadaşlarıma kısa böyle bir öneriler tarzında bir video. Daha sonrasında kaynak, daha sonrasında da denemelerimi göstereceğim bir video olacak. Umuyorum ki her şey yolunda gider. Kendinize çok dikkat edin. Çalışmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki geçen videolarımda da söylüyordum. Şimdi bakarsınız böyle yirmi beş otuz hafta var. Ama emin olun ki o kadar hızlı geçiyor ki zaman. Bir anda bakacaksınız ki iki hafta kalmış. Kendinize çok dikkat edin. Çalışmaya devam.